Geride kalan. Sabah namazını aceleyle kılmıştı Mehmet Bey. Birkaç dosya üzerinden hesap kitap yaptıktan sonra işe gitmek için hazırlandı. Bugün Arife, Arife'ye eriştiren Rabbime şükürler olsun diyerek duayla adım attı kapıdan. İşe erkenden giderse işlerini toparlayıp hızlıca ayrılabileceğini, babasının mezarını ziyarete de erkenden gidebileceğini düşünüp yola koyulmuştu. Hem köyüne gitmişken akrabalarıyla da hasbihal edebilirdi. İş yerinde bir terleyip bir soğuyarak öğleyi zor etti. Sanki bütün işler bayramın bir gün öncesine kalmıştı. Sanki o gün o işler bitirilmese 3 gün sonra bayram nihayete erip iş hayatı başlamayacaktı. Sıkıntılı saatlerin arasında bir elinde iş telefonu, diğer elinde cep telefonu aramalara cevap verirken karşısındaki kişinin sözlerine göre hop oturup hop kalktı masadan. Nihayet öğle namazını kılmak için kalktığı masaya o gün bir daha oturmamaya karar verip alışverişe çıktı. Markete girerken hanımının sipariş listesini cebinden çıkardı. Liste sol elinde, gelen mesajlara göz gezdirdiği telefonu sağ elinde, market arabasını dirseğiyle iterek ürünler arasında gezinmeye başladı. İş yerinden gelen mesajları okurken az kalsın küçük bir çocuğun itelemeye çalıştığı market arabasına çarpacaktı. Mesajda, "Emin misiniz? Bu kadar maydanoz mu sipariş vereceğiz?" yazıyordu. Ofisten siparişi verilecek malzemeler listesine mantolama sıvası yerine maydanoz yazdığını fark etmesi zaman aldı. Şu maydanoz da inşaat işlerine maydanoz oldu diye geçirdi içinden. Bir yandan cevap yazarken bir yandan da demetler arasından ince saplı küçük yapraklı taze maydanoz bulmaya çalıştı. Bizim hanım da fazla titiz. Aldığım maydanozları 10 yıl sonra ancak beğendirebilmeye başladım diye düşündü. Madem beğenmezsin ne diye mutfak alışverişini de bana bırakırsın? Sen yapıversen demek isterdi hanımı karşısında olsa. Ama diyebilir miydi? Emin değildi. Araya kırgınlık girince maydanozdan pahalıya mal oluyordu arayı düzeltme harcamaları. Market alışverişi bitince mahalledeki fırına uğradı. Bir gün önce siparişini verdiği bir tepsi cevizli baklava, iki tepsi kıymalı ve peynirli böreği üst üste koyup arabanın bagajına taşıdı. Baklavanın mis gibi kokusu, çocukluğunda annesinin el ceyiziyle yapıp ağızlarına dolu dolu tıkıştırdığı baklavaları hatırlattı. Ah annem, şimdi sen bizim çocuğumuz gibi oldun. Ama biz sana baklava da yediremiyoruz. Doktorun yasaklamadığı yiyecek mi kaldı, diye geçirdi içinden.
Direksiyona geçerken saatine baktı. Acele etmezse ikindi namazını köyde kılamayacağını hesapladı. Ne de olsa köy yolu bir saatini alırdı. Tam hareket etmişti ki gelen telefona bakmadan edemedi. Hanımı evde pirincin bittiğini, eve gelmeden mutlaka alması gerektiğini söylüyordu. Dediğine göre aslında evde pirinç vardı ama sütlaca kırık pirinç lazımdı. Bu bayramda sütlaçsız olsun Ayşe Hanım derken daha olmaz lafını işitince markete tekrar dönmek zorunda kaldı. Alışveriş poşetleri elinde, kapıyı açan hanımına telaş içinde hazırlandın mı, hemen çıkmazsak geç kalırız diye sordu. Poşetleri elinden alan hanımı, hazırlandım, sen de yardım et de annemi merdivenden beraber indirelim dedi. Annesinin bir kolundan hanımı, diğer kolundan kendisi tutarak yavaş yavaş merdivenleri indiler. O esnada çocuklar yanlarından hızla geçip aşağı koşarak inmişlerdi. Arife'de köye gitmek onların en çok bekledikleri sevinç zamanlarıydı. Köy yolu uzadıkça uzadı sanki. Acele ettikçe uzar zaman, uzadıkça acele edersin ya işte öyle. Neyse ki Mehmet Bey cemaatle kılınan namaza yetişebilmişti. Camide kılınan namazın ardından yine topluca mezarlığa geçtiler. Birbirlerini uzun süredir görmeyen akraba ve komşular yol boyunca hal hatır sordular. Mezarlıkta serviler arasından gelen esinti, ruhlarına da bir esenlik veriyordu sanki. Hemen hemen her mezarın başında küme küme aile fertleri vardı. Dillerden dökülen dualar, yaprakların hışırtılarına karışıyordu. Mehmet Bey o gün ilk defa zamanın adeta akmadığını, donup kaldığını ama ruhuna da bir akış kazandırdığını hissetti. Fatihalar, ihlaslar bitmişti ama gönlü o anların bitmesini istemiyordu. Kızının okuduğu Yasin'den sonra oğlundan da Mülk suresini okumasını istedi. Mülk elinde olan Allah ne yücedir diye geçirdi gönlünden, surenin daha ilk ayetleri okunurken. Dinlemek ne güzeldi. Hem de gönlü dinlendiren dinleme ne güzel. Ziyaret mekanından ayaklarını sürüye sürüye çıktı adeta. Hanım, düşündüm de ilk defa bu Ramazan'da Kur'an hatmimi bitiremedim. Yani Rabbimin sözlerini dinlemeyi ihmal ettim. Bugün son oruç günü ama orucu nasıl tuttuğumu da bilemedim, dedi. Ayşe Hanım da aynı düşünceler içindeymişçesine cevap verdi. Orucu nasıl tuttuğumu ben de anlamadım. Orucuz diye her zamankinden daha fazla yemek çeşidi koymaya çalıştım sofraya. Teravihlerin de hepsine katılamadım. Şimdi ise Ramazan gidiyor düşüncesinin hüznü çöktü içime. Galiba bu sefer biz Ramazan'ın hakkını verip onu geride bırakamadık. O bizi geride bıraktı bey.
Mehmet Bey, hanımının sözlerini tasdik etti. Haklısın. Ramazan geçti. Bu yıl geride kalan biz olduk.